İnsanın hayattaki en önemli amacı ne olmalı?
Valla bu biraz bulunduğunuz yere, yaşadığınız hayata, hani ön programınıza, hani küçükken yüklenen şeylere de çok bağlı. Dolayısıyla bunun kişisel olarak bu sorunun sorulup buna cevaplar üretilmesi, zamanla da değişebilir bu cevaplar ama bu cevaplar üretilmesinin en önemli şey olduğunu zaten hep anlatmaya çalışıyorum. Ben bunu sordukça mesela, yani ne bileyim işte konuşuyorum, ders veriyorum, yazıyorum, çiziyorum, işte müzik yapıyorum, bir şeylerle uğraşıyorum falan. Ya bunların hiçbirisi böyle en üstte, asli, en şey değil yani. Benim en önemli görevim ne diye, en önemli amacım, işte hayatımın anlamı ne falan diye baktığımda, daha önce seninle de konuşmuştuk. Ben izlemek için burada olduğumu zannediyorum. Yani dikkatle izlemek için, işte temaşa dediğim şey o. Dikkatli bakmam lazım. Yani çünkü hayat çok hızlı akıp geçiyor. Mesela şu seninle yaptığımız muhabbete bütün ruhumu verebilmem lazım. İyi olanı bu yani. Her şeyimle burada olmalıyım. Bir an sonra ne yapacağımı, acaba Ekin bir sonraki soruda ne soracak falan diye düşünme gereksizliğini olabildiğince bırakırsam, tam şu anda burada olursam seninle beraber, bunun olabildiği nadir anları biliyorum çünkü çok sonsuz gibi geliyor insana. Yani bizim hep hayatı kaçırma nedenimiz, en azından benim açımdan, dün böyle olduydu, biraz sonra böyle olacak gibi geçmiş gelecek zıplamalarıyla alakalı. Ama şimdi şu anda burada olan an aslında sonsuz. Oraya odaklandığında mesela bitişi de yok, başlangıcı da yok. Yani bir şeyin içindesin, bir deneyimin. Bu tabii zor bir zihinsel durum ve ben bunu belki de zor yapan birisi olarak ya da bunu yapamadan çok zaman geçirmiş ve bundan pişman olmuş birisi olarak ana konu olarak koydum ortaya. Mesela birçok insanda geçici olarak hayatında ne bileyim işte bir siyasi figür, işte şunu değiştireceğim, şunu yapacağım diye geçici amaçlar koyabilir, böyle ara hedefler koyabilir falan ama bunun birçok insan için performansı arttırıcı bir en önemli şey olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi şu anda burada dikkatli izlemek, orada olmak, zihnini oraya konsantre etmek. Bunu mesela biraz otistik gelişim gösteren beyinler, belki bir tık bende de var bilmiyorum, daha kolay yapıyorlar. Dünyadan kopup bir şeye gömülebiliyorsun mesela. Çok ilgini çeken bir şey özellikle. Ama günümüz dünyası biliyorsun işte her an dikkatimizi tokatlıyor, oraya çekiyor, buraya çekiyor falan.
Feci.
Ve biz hep böyle bir şu anla ilgisi olmayan dertler peşindeyiz. Programda önce seninle konuştuk ya bak, senin ana dertlerinden bir tanesi de bu. Herkes mutsuz.
Evet.
Kiminle konuşursan, eşinle, dostunla, herkeste bir dert var.
Herkes mutsuz.
Bak şöyle bir test yap, tabii samimi olduklarında bunu anca yapabilirsin. Ben geçenlerde yaptım işte, her sunumumda anlatıyorum.
Ya dedim abi senin gerçek derdin ne? Ekonomi şöyle, şu şöyle, bu böyle, çocuk böyle falan. Yani kendi hayatından da dışarı bir sürü şey anlattı. Dedim hayır, şu andaki gerçek derdin ne? Ya dedi senin yok mu dedi, işte hava kötü dedi, küresel ısınma dedi. Abi dedim şimdi bak burada oturuyoruz. Senin derdin ne? Bu soru 5-6 kere sormak zorunda kaldım ve en sonunda koltuğun yeterince rahat olmadığını, sırtına bir yastık koyarsak daha rahat edeceğini fark etti. Yani öyle bir haldeyiz ki başka bizim olmayan şeylerle uğraşırken oturduğumuz yere dikkat edemiyoruz.
Evet.
Yani düşünsene bu 6 ay boyunca bir rahatsız bir koltukta oturursan belin kayar, hasta olursun yani. Esas ilgilenmemiz gereken yer burası işte. O yüzden şimdi şu anda burada gerçek olana odaklanmak artık zor bir beceri yani, buna çalışmak gerekiyor.
Gerçekten zor çünkü mesela sizi dinliyoruz, işte kitapları okuyoruz, değişmeye karar veriyoruz. İşte her şey tamam, bundan sonra böyle yapmayacağım, geçmişi düşünmeyeceğim, gelecekle ilgili kaygı yapmayacağım diye kendimizi işte bir şekilde motive ediyoruz. Hadi bir gün, iki gün, üçüncü gün hop eski halimize dönüyoruz. Yani en zor değişen inanç, en çok neye direnç gösteriyoruz biz ve bunu nasıl kırarız?
Demin bak söylediğin sözde artık bundan sonra böyle bir şey yapmayacağım. İyi bir plan tipi değil. Çünkü geleceğe yönelik bir şey o. Şu anda gerçekliği yok.
Nasıl peki, nasıl manifest etmemiz gerekiyor onu?
Şöyle şimdi şu anda burada benim gerçek derdim ne? Biraz önce söylediğim şey buydu. Şimdi şu anda burada bunu yapabiliyorsan, şimdi şu anda burada gerçekten ne olduğuna odaklanabiliyorsan zaten o istediğin şeyi yapmaya başlıyorsun. Ama pazartesi rejime başlayıp çarşamba günü törenle baklavayı gömme durumu var ya, bu ona benziyor.
<chuckles> Küçük aile arasında bir törenle.
Hep gelecek, hep gelecek. Ya da hep geçmişteki gibi olmasını beklemek geleceğin. Mesela bunlar bizim otomatik düşünce kalıpları. Bunu kırmanın en güzel yolu, ya şimdi burada ne oluyor? Şimdi burada gerçekten ne oluyor? Beni ilgilendiren ne var? Mesela odanın orasında bir şey var diyelim, dağınık duruyor. Yani kalkıp gidip onu düzeltebilir miyim? Bacaklarımı tutuyorsun, bilmiyorum. Kalk düzelt yani. Ya da ne bileyim sokakta bir şey oluyor, sessiz geliyor, sen kafayı ona takıyorsun. İyi de o senin problemin değil ki. Camını kapat ya da yan odaya geç, ne yapıyorsan onu yapmaya devam et. Biz o anda, her an o anda yapabileceğimiz şeylerle uğraşmalıyız diye düşünüyorum. Yani o anda. Yani bundan sonrasında ne olacağı bizi ilgilendirmiyor. Biz şu anda ne yaptığımıza bakmamız lazım. Dolayısıyla bu planlar o yüzden hep bozuluyor. Çünkü hayat her zaman sana beklemediğin şeyler çıkarma uzmanı. Murphy yasaları oluyor yani.
Evet.
Dolayısıyla planlarla bu iş gitmiyor. Şimdi şu anda burada. Mesela benim en zorlandığım yer, harika bir yemek dün işte akşam nefis bir sofradaydık. Ya çok güzel yemekler geldi.
Daha başlamadan önce dedim ki Sinan, yani bilinçli farkındalıkla yiyeceğiz.
<laughs>
1,5 dakika sonra ne kadar yanlış bir şey yaptığımı fark ettim. Çünkü yemeğe başlamadan önce geleceğe dönük olarak bilinçli farkındalıkla yiyeceğim ileride diye düşündüm ya. Yemeğe başlayınca ben onu unuttum. Halbuki ilk lokmayı alırken durup, şekline bir bakıp, çatalda nasıl duruyor, kokusu ne. Bir başlasaydım yavaş yavaş hem yediğimin yarısını yiyecektim, hem çok daha rahat edecektim. Ama işte ben mesela yemekte zorlanıyorum. Çalışıyorum onun üzerine. O anda o lokmayı ağzına götürürken, çiğnerken, yutarken, bir sonrakini alacakken, sohbet muhabbet varsa ona odaklanırken hepsinde o anda orada olmak. Bütün mesele bence bu. Ve bu zor bir beceri yani.
Yani o anı yakalama dediğimiz hikayeyi gerçekten yapmak çok zor aslında.
Zor.
Aslında hem çok kolay belki ama öyle bir alışmışız ki.
Antrenman. Antrenman gerekiyor. Yani tutup da bir halteri kaldırmak zor yani ilk başında. Ama git spor salonunda bir ay çalış, alır onu oradan oraya koyarsın yani.
Evet.
Bunda bir şey yok. Çalışmadan yapmak istiyoruz biz. Böyle niyet ettiğimiz anda, daha doğrusu hayal ettiğimiz anda olsun istiyoruz. Halbuki her şey bir idman meselesi. Sen mesela ilk televizyona çıktığın gün böyle miydin? İlk sahne aldığın gün böyle miydin?
Of! Aslında iki bacağım birbirine vuruyordu heyecandan.
Değilsin. Tabii.
Acaba mikrofona sesi gider mi diye düşünüyordum. Ona takmıştım kafayı.
Tabii.
İlk haber okuduğum gün gerçekten.
Tabii.
Ya şeyi düşünüyordum sürekli. Bir yandan haber okuyordum, bir yandan dizlerimin birbirine vurmasının sesi mikrofona gidiyor mudur, kalbimin sesi gidiyor mudur diye düşünüyordum.
Ben o kalp sesi olayını hatırlıyorum. Ben dedim kesin gidiyor. Öyle bir çarpıyordu ki mesela ilk çıktığımda işte Pelin'in programında. Ama o zamanlarki hallerle bugünkü hallerin farkı idmanla alakalı.
Evet.
Arada bir sürü çok heyecanlandığın, çuvalladığın, ne bileyim yanlış yaptığın bir sürü şey oluyor.
Tabii.
Ve onları toplaya toplaya bugün belli bir ustalık. Mesela biraz önceki açılışına baktım. Gayet mesela muhtemelen ön beynin bile çalışmıyor senin açılışı yaparken. <laughs> O bir hazır repertuar ve trak diye çıkıyor ama bu hemen olmuyor işte.
Olmuyor.
Birisi diyor ki ben nasıl Ekin Olcayto gibi olurum, nasıl Sinan Canan gibi anlatırım. Başla o zaman işte, başla. Şimdi başla. Şimdi bir şeyler anlat. Şimdi bir şeyler dene. Yani ileride bilmem ne yapacağım diye bir strateji iyi bir strateji değil.